Merhaba hanımlar, bugün bu modeli göstereceğim sizlere. Biraz başladım ben size göstermek için. Öncelikle altını yazmamızın kendi renginden bir sıra fil dişi gidiyoruz. Onun üzerine de başlıyoruz. Öncelikle ipimizi oturtturuyoruz. Sonra bir tane yaprak yapıp zürafa yapacağız. Aynı şekilde yine yanına bir zürafa daha yapacağız. Aynı şekilde iki zürafa daha yapacağız. Dört zürafamız olacak. Evet, dört zürafamız bitti. Sonra devam ediyoruz. Fil dişi yapacağız. Altı tane. Altıncının arkadan dolaştırıyoruz ve üste çıkıyoruz. Sonra küçük dağlar yapacağız. Bu şekilde. Yine yanına aynı şekilde dağ yapıyoruz.
Bu şekilde on tane daha yapıyoruz. Evet, şimdi çiçeğimizi yapıyoruz. Öncelikle iki kere oturturursanız ipinizi daha sağlam olur. Açılma falan olmaz. Bir tane kiprik yaparak başlıyoruz. Bu şekilde bir tane kiprik yaptım. Yanına iki tane küçük kiprik yapıyorum. İkisi de aynı boyutta. Sonra ipimi üste alıp arkadan karşı tarafa geçiyorum. İpimi oturtuyorum. Buraya bir kiprik daha yapıyorum. Sonra yine bunun üzerine ilk battığımın içine küçük bir kiprik daha yapıyorum. Sonra onun yanına batıyorum. Şöyle elimle tutuyorum. Böyle küçük bir kiprik daha yapıyorum. Sonra tekrar arkadan alıp karşıya geçip ipimi oturtuyorum. Sonra aynı deliğe batıp tekrar bir kiprik yapıyorum. Yine aynı deliğe batarak küçük bir kiprik yapıyorum. Yanına batarak küçük bir kiprik daha yapıyorum. Yine arkadan alıp karşıya geçip ipimi oturtuyorum. Tekrar bir kiprik daha yapıyorum. Şimdi burada dört tane oldu. Burada gördüğünüz gibi beş tane kipriğimiz olacak yanlarda. Bu sonuncu kipriğimiz olduğu için buraya daha önce iki kere yaparken kiprik şu an bir tane yapıyoruz en son olduğu için. Hemen ikinciye batıyoruz. Oturtturuyoruz. Sonra arkadan üste geçip bu tepeye bir kiprik daha yapıyoruz. Sonra düğüm atıyoruz ve bitiriyoruz.
Bu şekilde bitti. Renk renk diğer zürafalarımın üzerine de aynı şekilde gösterdiğim gibi yapıyoruz. Aralarına da küçük dağımızdan başlayıp üç tane kiprik yapıyoruz. Arada iki boşluk bırakıp tekrar üç kiprik, renk renk bu şekilde aramızda bu şekilde olmuş oluyor. Böyle istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Bitmiş halini koyacağım. Size kolaylık diliyorum. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin.